Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, ana yemek gibi güzel bir tarifim var sizlere. Görüyorsunuz dumanı üzerinde. Şöyle muhteşem bir börek oldu. Dışı çıtır, üzeri çıtır çıtır şöyle. Evet. İçi yumuşacık ve hakikaten bir ana yemek menüsü gibi çok da lezzetli. Evet, bu enfes tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Yarım çay bardağı zeytinyağımı tavama aldım. Yarım kiloda küçük küçük doğranmış kırmızı etimi aldım. Bir miktar kavuracağım. Etimiz bir miktar pişti. Suyu çıkarsa suyunu da çektiriyoruz. Daha sonra doğradığımız soğanlarımızı dahil ediyoruz. Soğanı biraz daha büyük doğrayabilirsiniz. Ben küçük doğramayı tercih ettim. Ee, böreğimiz, tarifimiz daha doğrusu biraz daha büyük soğanı kaldırabilir. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet, şimdi garnitürlük boyutta havuçlarımı doğradım. Havuçlarımı dahil ettim. Evet, iki soğan, iki havuç, iki patates dahil ettim. Evet, hemen bu aşamada bir büyük kase bezelye dahil ettim. Bezelye ile birlikte karıştıralım. Bezelyemiz de bir miktar pişsin. Evet, bezelyelerimi derin dondurucuya koymuştum arkadaşlar. Derin dondurucudan çıkardım. Onları kullanıyorum. Bu aşamada bir tutam maydanoz, bir tutam da dereotumuzu güzelce doğradık küçük küçük. Onları da dahil ettik. Ve baharat ile tuzlarımızı da dahil ettik. İyice karıştırıp Evet, artık ateşten alıyoruz. Evet, soğumak üzere kenara alıyorum. Evet, iç malzememizi hazırladık. Onu kenara aldık. Yufkamızın birincisinden başlıyoruz. Şöyle güzelce yaydım tezgahıma. İyice açtım. Eritilmiş tereyağı, yüz gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ karıştırıp güzelce sürüyorum. Şöyle hiç boşluk kalmayacak şekilde de yapmıyoruz. Boşluk kalabilir. Çok sorun değil. Birçok yerine şöyle güzelce fırçamızla sürüyoruz. Sosumuzdan sürdük. Şimdi şöyle göz ayarı ortasını buluyoruz ve katlıyoruz. Şimdi bu bölüme de sıvı yağ ve tereyağı karışımımızdan sürüyoruz. Şuralara yağ iyice sürdüm. Şimdi tekrar şu kenarlardan katlıyorum. Evet, bu bölüme de sıvı yağ ve tereyağı karışımından sürüyorum. Evet, şöyle ortasından dörde bölüyorum.
İç malzememden ortasına koyuyorum hemen. Dolu dolu koyuyoruz. Ana yemek gibi oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Çok kolay ve çok lezzetli. Hemen şöyle köşelerden yapıştırıyorum. Birbirine üst üste getiriyorum. Olay bu. Ters çevirip yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Ve şu şekilde artık sonuncusunu da yerleştirdim. Benim iki tepsi, daha doğrusu bir büyük tepsi, bir küçük tepsi oldu arkadaşlar. Evet, tepsime yerleştirdim. Bir tane yumurta sarısı. Üzerine de kalan yağımdan bir tatlı kaşığı, zaten hemen hemen o kadar kalıyor. Bir tatlı kaşığı da bunun içerisine dahil ettim. Üzerine sürüyorum. Bu işlemi başlatırken fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Evet, üzerine bir miktar susam da döküyorum. Çok da yakıştırıyorum. Genel olarak çok seviyorum ben böyle. Bir miktar da çörek otu döküyorum. Ee, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Susamım kavrulmamış susam. Çörek otunu biraz az atıyorum üzerine. Şöyle. Tabii ki susam ve çörek otu sizin zevkinize kalmış. İsterseniz çörek otu ve susam kullanmadan da, atmadan da üzerine hazırlayabilirsiniz. Veyahut da sadece susam, sadece çörek otu da uygulayabilirsiniz. Hepsi de çok lezzetli, çok güzel oluyor. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirmeye götürüyorum. Böreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Tam bir ana yemek menüsü. Evet, bizlerden bu kadar. Yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.